Oyun çılgınları ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Ama bugün Roblox'ta e, oyunu test etmek istiyorum. Yani İngilizce anlamıyla I wanna test the game. Oyunu oynayacağız. E, ben bunu arada bir TikTok'ta görüyordum ve e, oynamak da istiyordum. Roblox ana menüsünü gördüm. Karşıma çıktı ve oynayayım dedim arkadaşlar. Oyun arkadaşlar çok troll. Yani başınıza her şey gelebiliyor. Yani e, çok fazla oynamadım. Az önce bir girdim, birkaç tane şu killbrickleri atlamaya çalıştım ama olmadı. Biraz zorlandım. E, şimdi hemen şunun üstüne atlayalım mesela. Gördüğünüz gibi bir şeyin üstüne atlarken böyle olabiliyor. Böyle garip şeyler. Evet. E, Retry'e basın diyor. Tekrar başlamak için. Şimdi bunun etrafından atlamamız gerekiyor. İki kez zıplama var. Tekrardan zıplayabiliyoruz. Şöyle şöyle. Şöyle. Ama maalesef ki bu şerefsiz blok bizi öldürüyor. Bu ne? Wow, that's a, that's a cool looking hint icon. Tamam. Buna tıkla diyor. Tamam, tıklayalım. Lan. Yararlı ipucu. Hiçbir şey anlamadım. Şimdi swap to previous tools. Swap to next tools. Crouch, save. Left shift. Aa, eğilebiliyoruz. Ne güzel. Z'ye basıp save'leyebiliyorum oyunumu. Tamam. Şöyle atlayalım şuralardan. Aynı yere geldiğimde bu sefer hızlı atlayacağım. Bakın böyle oluyor. Aa, bu ne? Arkadaşlar, az önce ne yaşandığını gördünüz mü? Bir silah çıktı ve beni öldürdü. Çok garip şeyler yaşandı orada. Şöyle şuradan hızlıca atla. Aga burada ne yapacağız? Aga burada ne yapabilirim? Acaba şey mi yapacağım acaba? Hızlı bir şekilde gidip hemen atlayacağım mı oradan? Bir onu deneyeceğim. Hızlı bir şekilde gidelim. Çünkü makine yavaş. Biraz yavaş ateş ediyor. Koş koş koş. Öldüm ya zıplarken. Ama nasıl geçeceğim buraya? Tamam bak şimdi geldim ben buraya. Şöyle ilerleyelim. Ya şurada durunca bir şey olmuyor bak. Aşağı düştüm. Bu oyun gerçekten benim sabrımla oynuyor. Tamam şimdi yanına git, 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 koş, koş, koş. Şurada dur. Tamam şimdi koş koş makinenin yanına. Hop hop. Aha. Yay! Ölmedim. Yaşasın. Ağlayın lan. Kaydet. Kaydettim. Aga ne oluyor? Oldu mu? Kaydettim mi? Tamam. Şöyle zıplayalım. Ya bu ne oğlum? Hayır hayır hayır.
<laughs> Oğlum o neydi? Ben buraya geçmemeliyim. Ha. <laughs> Bu ne? Çok anlamlı gerçekten. <laughs> Bu ne ya? Bu ne? Bu oyun gerçekten benim sabrımla oynuyor. Dur geçtim. Ha ezik seni. Lan. Ha ezik. Şarkı salmıyor beni. Ha ezik seni. Şimdi burada ne yapacağım ben? Ha he ezik. Burada ne yapacağım şimdi? Aa, what the fuck? Damn, yanlışlıkla bunu aktifleştirdim ben. Ne yapacağım bunu? Ha? Ne haber? Ya yok aga. Ne haber? Aha. Hayır hayır hayır. Ay ama anladım, tamam anladım anladım. Şuş be. Kedi gel buraya. Aferin sana kedicik. Yay, başardım. Oğlum intikam almak için salmıyor beni. Bak oğlum. Ben yolunu. Gel buraya. Yes. Bıraktın artık değil mi beni? Yay! Başardık be. Kaydedelim şurada. Allah'ım başardık. Sonunda be. Güzel. Bu ne? Burada zıp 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 yapan toplar var. Toplar beni bırakın lütfen. Toplar, bunlar beni takip ediyor aga. Bu toplar biraz garip toplar. Abicim gidin lütfen. Bırak beni, bırak beni, git buradan. Bloklar bir de yok oluyor ha. Oradan sakince geçemiyoruz da.
Aa kapuş. Aynı ben ya. Tipe bak. Aga bu hala geliyor. Buraya geçmen yasak senin. Oğlum nasıl geçeceğim orada? Etkinleştir şunu. Şunu al. Şunu al. Tamam. Kapat. Silah gelmedi bana. Oğlum nasıl yapacağım? Nasıl alacağım bu silahı? Tamam. Diyelim. R'ye basınca. Aa R, R'ye basınca diyor tamam. Retry diyor tamam. Aa değmedim ben ona. Almadım mı? Tamam aldım işte. Almamışım. Bir dakika nasıl? Böyle. Düşüyordum ya. Yapacak bir şey yok. O topların üstünden geçeceğim ben yani. Diyorum ki. YouTube'dan bakmam gerekiyor. Bir saniye. Aha anladım. Tamam aldım. Güzel. Tüh. Aga bu nereye ateş ediyor? Şöyle yapalım dur. Ay, first person alamıyorum ki. Bunlara bakmam lazım. Silahla sıkması biraz zormuş ya. İyi mermim yok. Öl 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 öl. Yay! Bu ne? E. Anladım abi. A. Ö. Hadi. Hadi. Yay! Geçtim. A. Sen ciddi olamazsın.
Tamam tamam, buraya geldim. Buradan sonrasında YouTube'dan bakacağım. Çünkü olmuyor. Bir tane video izledim. Kaçılıyormuş lan canavardan. Evet kaçtım. Bu sefer kaçtım lan. Ya başardım. Tamam bak şimdi. Bak bu bir. Sonra iki. Sonra üç. Dördüncü. Dört. Beş. Koş. Başardık. İşte bu. Allah'ım. Oyunumuzu kaydedelim hemen. Kaçılıyormuş canavardan oğlum. Ben kaçılmıyor falan sanıyordum bir an. YouTube'dan izledim. Kaçılıyormuş canavardan. Oh. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı ve abonenin yanındaki çan işaretini aktifleştirmeyi unutmayın ki gelen videolardan hemen ilk siz haberdar olun. O zaman hoşçakalın.